Evet, örneğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tablo örneğimize. Colspan ve rowspan etiketlerini. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar da tablomuzun satır ve sütunlarını birleştirmemize yarıyor. Örneğin mesela şuradaki mesela cep telefonları demişiz burada. Başka bir model daha bir şey yapsaydık bunun altına bunları kendi içinde gruplayabilirdik. Yani şunu yapmak istiyorum. Burada bir grup yapacağım. Şu sırayı böyle 3 tane değil de tek satır yapacağım. O tek satır yapabilmek için öncelikle şöyle yapacağım. Buradaki TR'den bakın Samsung yazısının üstünden hemen şöyle Enter'a basıyorum. Bir tane daha TR oluşturacağım. Şöyle bir uygulama olarak görelim beraber. TR diyorum ve TD yapıyorum. Bakın içi boş zaten. Bunu yaptığımda şöyle bir görüntü olması lazım. Bakın şurada küçük bir alan oluştu. Fark ettiyseniz ve burada bakın sadece burada var. İçine şöyle bir karakter yazarsam daha net anlaşılacak. Bakın şu şekilde bir tane kutu oluştu. Ben istiyorum ki bu kutuyu şu bütün sütun boyunca uzasın gitsin oraya. Onu nasıl yapıyoruz? İşte burada colspan etiketini kullanıyorum. Peki burada değerimizi ne yazacağız? Kaç tane kutuyu birleştirmek istiyorsak o değeri yazıyoruz. 3 tane kutuyu birleştirmek istiyorsak buraya 3 yazmam yeterli. Yazdığım anda bakın orası birleşti. Tabii içinde değer olmadığı için bir şey gözükmüyor. Buraya ampersand ile nbsb yazabiliriz. Bunu yazdığımızda bakın orası boş olarak gözükecek. Bu şekilde kullanabiliriz. Yani yatayda birleştirmek bu şekilde. Peki dikeyde birleştirmek istersek mesela nasıl dikeyde olabilir? Mesela Samsung ürünü var. Samsung ürününden marka bir tane ama telefon yani ürün daha fazla. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Mesela buraya ürün adı yazmışız ama bence bir tane de marka diye bir alan oluşturmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ürün adının hemen başına bir kere şunu eklememiz lazım. TH buraya marka diyorum. Markalar diyelim hatta. TH'yi kapatıyorum. Şimdi bunu bir görelim bakın nasıl bir görüntü olacak. Bayağı bir kötüleşecek şimdi orası. Bakın markalar yazdım. Burası doğru gibi gözüküyor ama şurada kaldı. Birinci sorun şu. Burada hiçbir data gireceğimiz alan yok. İkinci sorun ise şu. Buradaki satırı biz 3 yapmıştık ama artık bakın 1, 2, 3. Burada yaptığımızda 4. satır. O zaman 4 ile birleştirmemiz gerekiyor. Bu 3'ü bir kere 4 yapıyorum. 4'ü yaptım. Tekrar yeniliyorum sayfayı. Bakın orası birleşti. Güzel. Şimdi markalar doğru yerde tamam. Ama fiyat kısımları yok. Onları nereye ekleyeceğim? Bütün bakın burada şimdi marka 1, 2, 3, 4. Bizimkine bakıyoruz. Samsung Galaxy S3. Boşluk ve fiyatı. Buraya da fiyatı için bir tane alan oluşturuyorum TD diyerek. Buraya da fiyat bilgisi gelecek. Mesela Galaxy S3 1400 TL diyorum.
Boşlukta bırakalım bir tane. 1400 TL yazdım bunu şimdi bakın. Ve bakın ilgili yere geldi. Gayet de güzel. Şimdi ben hepsini şu an için fiyatla uğraşmayacağım fazla. Çok önemi yok şu an için bizim için. Bunları ekliyorum hepsinin sonuna. Bütün modellerin sonuna fiyatını ekledik. Ve bakın hepsi 1400 oldu. Şimdi esas sıkıntımız şu. Bu sefer de tam şuradakinin tam tersini yapacağız. Biz istiyoruz ki Samsung'dan 4 tane 3 tane model buraya koymak istiyoruz. O zaman nasıl yapacağız? O zaman şöyle yapacağız. Samsung'a geliyorum bakın şu şekilde. Samsung'a geldim. TR ile beraber burada püf nokta burası arkadaşlar. TR ile beraber seçtim. Bir kopya daha aldım. 2, Samsung 2 etti. Samsung 3. Şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Buraya S3, S2 ve buraya Note diyelim mesela. Note 2 olsun. Note 2 yazdım. Bir bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Bakın aslında yapmak istediğimiz oluştu. Tek aşama kaldı. Şimdi bakın böyle verilerin tekrar etmesine gerek var mı? Samsung, Samsung, Samsung yazıyor. Yok. Zaten bunların hepsi Samsung'un bir modeli zaten. Pardon arkadaşlar. Samsung'un bir modeli. O zaman ne yapacağız? Bu Samsung'u yukarıdaki gibi birleştirmemiz gerekiyor. Bakın TR, TR, TR. İşte burada yapacağımız şey şu. Buradaki TR, TD'nin içine girip bu sefer row span diyorum. Kaç tane birleştireceğiz? 3 taneyi. 3 tane Samsung'u bir tane yapacağız. Şimdi birleştirdim. Bakın ne olacak şimdi. Birleştirdiğim anda kayma oluştu. Hangisinde kayma oluştu? Bakın şu ikisinde. Bakın sorun olan bunlar ikisi. Demek ki bu iki Samsung'u ben silersem şuradan bakın siliyorum. Eksiltmem gerekiyor çünkü birleştirdim orayı. Bunu da siliyorum. Şimdi bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Sayfayı yenile diyorum. Bakın Samsung kategorisinde markasında ürün adı 3 tane, ürün açıklaması yazmadım ben şu anda. Gelecek. Aynısını Apple için de yapmak isterseniz Apple'ın olduğu yere geliyorum. Bakın satırla beraber kopyalıyorum. Mantığını anlamanız için böyle tane tane anlatıyorum arkadaşlar. Yani daha anlaşılır olsun diye. 2, 3. Şimdi Apple'ın 3 tane ürünü var. Eğer Apple'ları birleştirmek istiyorsak row span diyorum. Dedim ve buraya 3 yazıyorum. 3 tane markası modeli var diyelim. Bunu siliyorum. Birleştirdik çünkü. Kendisiyle beraber 3 tane olması gerekiyor. Bakın 1, bir tane burada sildik. 2, bir de 3. 3 tane satırı aslında tek satır haline getirmiş olduk. Burada da iPhone 5 demişiz. iPhone 4. Buraya da iPhone 3 dersek bakalım Apple kategorisinin altında, bakın Apple kategorisinin altında 5, 4, 3. Bu şekilde devam edip gidebilir. Tabloları yaparken bu mantığı kullanacağız.
Evet, tablolarda anlatacaklarımız hemen hemen bu kadar. Şu son bir alt parametreler var. Onları da gösterelim. Tabloların bir de width diye genişlik parametresi var. Bu genişlik parametresi hem piksel değeri alabiliyor hem de yüzde değeri alabiliyor. Piksel değeri bizim ekranımızın çözünürlüğü. Mesela 960 yaparsam bu biraz fazla olacak. Muhtemelen bunu 800 yapayım. 800 yaptığımda bakın 800 piksellik bir genişlikte. Eğer bunu yüzde olarak girersem, yani mesela 80 yüzde dersem bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Tarayıcımızın, bakın şimdi bu önemli. Tarayıcıyı küçülttüğüm halde her daim %80'de burası kalıyor. %100 yaparsam sayfamın tamamını kaplayacak şekilde bakın tamamını kapladı sayfamın %100 yapınca. Bu da bu şekilde. Bir iki parametre daha kaldı. Mesela şimdi biz border eklediğimizde dikkatinizi çekmiştir. Şurada etrafında bakın şöyle biraz büyütelim. Büyütüyorum. Şurada bakın bir boşluk var. Bir de bu içinde kendi içinde boşluk var. Şu aradaki boşluk, hemen onları yazalım. Cell hücre ile alakalı. Cell padding iç boşluk demek. Mesela buraya abartı bir değer veriyorum. 30 yapıyorum. Cell padding 30. Bunu da kontrol 0 yapalım bir. Şimdi yeniden yükle dediğimde iç boşluk, bakın şu içindeki yazının şuradaki kutuya olan uzaklığı demek. Şu aradaki boşlukları ise cell spacing demek o da. Onu da yazalım. Cell spacing diye yazılıyor. Ve bunu da mesela abartı bir değer yapıyorum. 30 ama buradaki bu sefer değeri düşüreceğim. Bunu 5 yapalım ki anlaşılabilir olsun diye. Sayfayı tekrar yükle diyorum. Bakın bu sefer de bu o arada ince çizgiler vardı hatırlıyor gördüğünüz üzere. Şu anda o ince çizgilerin arası artık o ince çizgiler değil, tamamen bizim verdiğimiz 30 piksel değerini aldı. Bunu mesela 0 yaparsak nasıl bir görüntü elde ederiz ikisini de. Bakalım 0 diyorum. Yeniden yüklediğimde bakın artık sıfırladım. Border'ı 1 verdiğim için border boyutu neyse bakın tablomuz bu hale geldi. Bunu daha sonra CSS'te çok daha farklı görünümleri de elde edebileceğiz. Tabloda öğrenmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi bunlar arkadaşlar. Başka bir de şu border mesela artıralım, 2 yapalım.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya şöyle yapabiliriz. Yüzde yerine mesela atıyorum bunu 400 yapıp gene burada align parametresini kullanarak align center diyerek tablomuzu sayfamızın bakın tam ortasına buraya yerleştirebiliriz. Bu şekilde align parametresi de. Bu parametrelerin hepsini şu anda geçerli, hala kullanılabiliyor. Bunları kullanarak tasarımlarınıza farklı görüntüler ya da böyle tablo kullandığınız zaman bu şekilde bunları yerleştirebilirsiniz. Bunları verileri süzdüğünüzde, verileri getirdiğinizde kesinlikle tabloları kullanmanız gerekiyor. Başka tablo ile ilgili söylenecek şu an için aklıma gelen başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Notlarımıza da bakalım. Başka burada yapmamız gereken şu an için bir şey yok. Parametreleri anlattık. Tabloyu anlattık. Bu align parametresi aynı şekilde bütün elemanlar için de geçerli. Mesela burada bakalım. Bakın Samsung yazısı. Samsung yazısı buradaymış. TD'nin içine align deyip şu şekilde mesela right dersek bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Bakın yazıyı sağa doğru hizalayabiliyoruz. Ama bunları daha sonra CSS'le yapacağız zaten. Bunu da göstermiş olduk. Ders uzadı. Sadece bir etiket daha gösterecektim. Onu da şöyle yapalım isterseniz. Onu da anlatayım çünkü bir daha ders çekmeyelim tekrar bunun için. Bir TR daha ekliyorum aşağıya. TR. Bir satır daha ekledim. Bunun içine de bir TD ekliyorum. Kaç tane birleştirmiştik? Colspan. Tekrar bir tane daha birleştireceğim. Colspan 4'tü galiba. 4 dedim. Bakalım bir birleştirebildik mi? Evet, en altta. Onun içine buraya ne koyacağız? Resim koyacağız. Img src tırnak içinde etiketimi yazıyorum. İmaj klasörünün içinden buraya bir tane resim koyalım. Şu mesela 960 demiş ama bunu koyabiliriz. Büyük bir resim ama ismi 960 JPEG'miş mesela. 960.jpg. Biz bu resmi width değerini kendimiz verelim. Mesela kaç olsun? Üstteki yüksekliğe kaç vermiştik? Genişliğe 400 vermişiz mesela. 400. Yükseklik değerini de kendimiz tanımlarsak 400'e 80 gibi bir değer veriyorum. Alt etiketini de yazalım. Bunları unutmamak için ben tekrar aklınızda kalsın diye anlatıyorum. Şimdi tekrar sayfayı tazelediğimde bakalım nerede hata yaptık resimle ilgili. Nokta koymamışız buraya. Tabi alt etiketini yazmadığımız için de anlayamadık olup olmadığını. Bakın bu şekilde de içine resim koyabiliyoruz. Aslında işte bunu biraz daha geliştirirseniz bu bir şekilde e-mail E-mailing dediğimiz o tasarımlara yaklaşabilir. Aynı mantıkla yapılıyor çünkü. Bu şekilde kutuları planlayarak böyle tasarımlarınızı bölebilirsiniz. Evet, tablolarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. 2-3 derste bitirdik. Bütün özelliklerini anlattığımı düşünüyorum. Yani kullanılmayan özellikleri de anlatmadım. Atladım bazılarını. Ya T, head, T, foot, T, body gibi etiketler vardı ama artık onlar kullanılan etiketler olmadığı için bunları anlatmadım. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere.